Markete gittim.
Heh, şimdi bir şey mi alacaksın buradan?
<laughs> Allah. Geri döndüm. Çıksana.
Nereye gidiyorsun? Merkez markete mi gidiyorsun?
Hı hı.
Ha, ne var burada?
D P bir şey alacağız.
Oo, bura kimin marketi?
Buraya rastgele birine.
Ha, büyük market burası. Başkasının.
Hayır. Başkası market değil. Bura sadece market.
Robux'un marketi. Roblox'un kendi marketi mi?
Evet.
Buradan alıp gidip şey mi yapıyorsun?
İşte. Oha, birinci kat.
Kendi evinde mi satıyorsun bunları?
Bu birinci kata baksana.
Evet. Bunları alıp kendi marketinde mi satıyorsun babacığım?
Yok artık. Hayır, bunlar şu an baktıklarım süs.
Hı. Ama üzerine tıklayıp alabiliyorsun bunları. Bak burada bin dolara alabiliyormuşsun mesela. Ama paran yok herhalde.
dört yüz Robux istiyor. Bak bastığımda Robux.
Nasıl Robux ya? Her şey Robux mu oluyormuş?
Epey bir şey Robux. Sen, sen Robux sanmıyorsun değil mi? Ne yapsam şimdi? Hı.
İşe yarar satabileceğim bir şeyler ha.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu alacağım. Buna buna buna. De para. <gasps> Bak yüz tane yapalım. Bakalım kaç paraymış.
E param biter.
Hayır. yüz tane para.
yüz tane para değil babacığım, o yüz tane alıyorsun ondan.
İşte yüz tanesi kaç para ediyor?
Aşağıda yazıyor bak, yedi buçuk milyon yazıyor.
Şimdi buna bunu almayalım.
O kadar paran yok ki zaten.
Geç geç. Buna bir.
Ucuzmuş o.
Hmm, alamıyorum. Buna da alamam. Ne ya? Mutfak şey mi? Robux harcamayacağım zaten. Robux'um yok. Mısır al. Bundan al. Baba sahiplerim.